Merhaba arkadaşlar. Bahattin Hoca ile birliktesiniz. Arkadaşlar ikizkenar üçgenin ikinci videosu ile beraberiz. Birinci videoda bahsetmiştik. İkizkenar üçgende en önemli özellik yaki, yani tabana indirilen dikme tabanı iki eş parçaya böler soruları. Bunlar çoğunluktaydı. Onları göstermiştik. Şimdi bu videomuzda ise kalan özelliklerden bahsedeceğiz. Evet, onların başlangıcıyla birincisiyle başlamış olalım. Arkadaşlar ikizkenar üçgende eşit kenarlara ya da ikizkenarlar diyebilirsiniz. Çizilen dikmeler eşittir. Bu şu demek. Bakın şu dikme ile bu dikme birbirine eşittir. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Asıl bir diğer yorumu da şöyle olabilir. Bir ikizkenar üçgende ikizkenarların birisine dikme çizilmişse diğerine ben dikme çizebilirim. Ne de olsa dikmeler birbirine eşit idi arkadaşlar. Bunun soruları da gelebilir ve güzel sorular var burada. Ne olur arkadaşlar başka? Şu dikme yan kenarları ikiye böler mi? Bölmez. Burada şu dikmelerin kendi arasında bazı özellikleri var. Onları da şöyle gösterelim. Bakın şu üst parçalar eşit. Şu alt parçalar kendi arasında eşit. Şu yanlar eşit. Şu üst ayrılan parçalar eşittir. Bunları da sorularda dikkat edeceğiz. Şurada bir sorumuz var. Bakalım nasıl olacak? Arkadaşlar ikizkenar üçgen vermiş. O zaman bu dikmeler eşit. Ama ayrıca bu 3, 5 ise şu da 3, 5 şeklinde aynı şekilde yazacağız. 3, 5'in olduğu yerde 4'ümüz burada. Bakın şimdi bizden şu karşıyı istiyor. Şurayı bir tarayalım isterseniz. Bakın burada 4 var. Şurada 8 var. Burayı ne bulacağız? Küçüğünün kök 5 katıydı, hatırladık değil mi arkadaşlar? Buradan cevaba gidebiliyoruz bu şekilde. Diğer özellikten ben soru koymamışım ama şu an şuraya bir tane soru yazmak istiyorum bu kuralla ilgili. Bakın mesela şöyle bir soru olmuş olsa. A, B, C üçgeni şöyle çizelim. AD diyelim. Ne olsun? Şurada açımız 30 olsun. Şurayı sormuş olalım. Şöyle bir dikme vereceğiz. 7 olsun. Ne diyelim? AD uzunluğu eşittir BD uzunluğuna arkadaşlar. Bizden x'i istiyor. Bakın bu tarz sorularda da şu bahsettiğim özelliği kullanacağız. İlk önce eşitliği gösterelim. AD uzunluğu şurası eşitmiş BD'ye. Bakın şu açı belli olsa hani aklınıza şu gelebilir. Hocam iki iç açıdan dış açı gideyim ama şurası belli değil. Başka bir açı da verilmemiş zaten. Bu soru açı sorusu değil arkadaşlar. Şuna dikkat edeceksiniz. Bakın burada şöyle gözüküyor herhalde. İkiz kenarlardan birisine bir dik çizilmişse diğer ikiz kenara ben dikme çizeceğim. Az önce bahsettiğim özellik buydu işte. Bu 7 ise şu yukarıdan çizdiğimde 7 olacak. Şimdi bakın bu büyük üçgeni görebilirseniz eğer 30'un karşısında 7 varsa 90'ın karşısına bunun iki katı gelecekti. 30 60 90 üçgeninden 14 diyeceğiz. Evet, demek ki arkadaşlar bu kuralın iki soru tipi varmış. Birincisi Dikmenin biri çizilmişse diğerini biz çizerek çözüyoruz. Bir diğer ikincisi de dikme çizilmişse dikmelerin ayırdığı parçalarla ilgili söyleyebiliyoruz. Arkadaşlar burada bu kuralı ben dikme üzerinde söyledim ama aynısını şu açıortaysa, yani ikizkenara çizilen açıortayla diğer tabandan ikizkenara çizilen açıortay da yine aynı özelliğe sahiptir. Yine aynısını kenar ortay içinde kullanabilirsiniz. Ama en çok meşhur, en çok karşımıza çıkacak olanı yükseklik olduğu için, dikme olduğu için ben bunun üzerinde göstermiş oldum. Geçiyorum diğer özelliğimize. İkizkenar üçgenden arkadaşlar, ikizkenar üçgen bakın şu şekilde tabanından ikizkenarlara çizilen şu küçük dikmelerin toplamı bir tane dikmeyi veriyor. Neyi? BH'ı. Hatırlayın bir önceki özellikten BH ile şuradan çizmiş olsaydım CK deseydim CK aynıdır. Çünkü ikizkenarlara çizilen dikmeler eşit oluyordu. Evet arkadaşlar, bunun da şurada bir sorumuz var. Bu soru üzerinde gösterelim. <coughs> Pardon. Şimdi 75, 90, 15 buralardan arkadaşlar soru arıyoruz. Bakın lütfen bu sorulara dikkat edin. Eğer ikizkenar üçgen diyorsa buralardan bulamazsınız. Zaten 75'in karşısı 4 ise 15'in karşısı kaç sorusu zor bir soru. Biz oradan cevaba gidemeyiz. Ne yapacağız? Madem ikizkenar üçgen, o zaman ikizkenarlardan tabandan ikizkenarlara çizilen dikmelerin toplamı bir tane dikmeye eşitti. Yani 4 ile 2'yi toplayıp buraya 6 yazabilirim. Yazdık hocam, ne olacak? Arkadaşlar şu olacak. 75, 75 daha 150, 180 olması için şurası zaten 30 derece. Dikkat edin şimdi şuraya. 90, 30'un olduğu yerde şu açıda 60 derece. Yani şurada bir 30, 60, 90 özel üçgeni çıktı. Şimdi bakalım 30'un karşısında 6 varsa 90'ın karşısında arkadaşlar kaç gelecek? 12 gelecek. İkizkenarlardan birisini 12 bulduk. Diğeri de 12 diye söylenebilir. Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgen konumuz bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.